Borsa İstanbul Türk varlıkları arasında parlayan yıldız olmaya devam ediyor. Özellikle Borsa İstanbul tarafında yerli dinamikler kontrolünde olan fiyatlama mekanizmasında yerli yatırımcılar şu şekilde düşünüyor. Göreceli olarak yüksek maliyetten bu ralliye dahil oldum. Getiri alternatifsizliği arasında neden satayım? Satsam yerine hangi Türk varlığına yatırım yapacağım? İşte bu sorular Borsa İstanbul'daki pozitif dinamiği desteklemeye devam ediyor. Yatırımcı sattığı zaman da negatif mevduat faizine mi geçecek? Yoksa 375 ile 390 bölgesi arasına sıkışmış ve onstaki gerçek fiyat performansını yansıtmayan gram altına mı yönelecek? Dolayısıyla bu getiri alternatifsizliği Borsa İstanbul'daki yukarı yönlü hareketi ve yerli yatırımcıların ilgisini ve bunun da rekor yüksek seviyelere ulaşan işlem hacimlerini destekliyor. Peki Borsa İstanbul'da bundan sonraki hareket için neye odaklanmamız gerekiyor? Kilit Turkcell hisse senedi. Özellikle geride bıraktığımız hafta Varlık Fonu'nun Turkcell'e ilişkin yaptığı önemli hamle sonrasında Turkcell'in gerçek değerini bulması için çeşitli adımların atılacağı sinyalleri net bir şekilde verildi. Peki Turkcell neden önemli? Endeks matematiğinden dolayı. Örnek olarak endeks 100 dediğimiz zaman da 100 adet hisse senedinden oluşan bir sepeti ifade ediyor ve bu sepette de her bir hisse senedinin ağırlığı bulunmakta. Turkcell ve BİMAŞ'ın ağırlığına baktığımız zaman da %16 seviyesinde. Garanti Akbank %12 seviyesinde, sanayilerde Tüpraş Erdemir'de eklediğimiz zaman da sanayinin ağırlığı %25'e geliyor ve Turkcell'de yaklaşık bunun %7'sini oluşturuyor. Dolayısıyla yatırımcının kafasında yeni değer kavramında Turkcell yeni Aselsan veyahut da Türk Hava Yolları olur mu? Duruma baktığımız zaman da evet, olma potansiyeli bulunuyor. Turkcell'de özellikle 2 günlük fiyatlamada 2 tane tavan görüldü. Fakat cuma günü tavan görüldükten sonra kısa sürede tavan çözüldü ve 17'lerin aşağısında bir kapanış oldu. Eğer 17'yi referans aldığımız zaman da bu noktadan sonra gelebilecek analist raporlarındaki yukarı yönlü revizyonlar ve buna bağlı olarak da ilginin artması Turkcell'de acaba 20 seviyelerine doğru bir fiyat yakınsaması olabilir mi? Eğer Turkcell'in 20 seviyesine doğru olası yakınsaması Borsa İstanbul 100 endeksinde 115.000, 118.000 seviyelerine doğru bir hareketi tetikleyebilir. Zaten Amerika tarafındaki endeksler de bu pozitif harekete destek verdiğinden dolayı bu noktadan sonra Borsa İstanbul 100 endeksi özelinde Turkcell'in ana önderliğindeki hareketin devam edip etmeyeceğini takip edeceğiz. Bankalar tarafında ilginç fiyatlamalar devam ediyor. Ana hikaye defter değeri çarpımına göre oldukça oldukça ucuz olmaları. Fakat Cuma günü özellikle Kamu bankaları hisse senetlerinde Halkbank ve Vakıfbank'ta tavan hareketleri oldu ve bu yukarı yönlü hareket ilk etapta ucuzluğa bağlanmıştı. Fakat daha sonra Amerika'dan gelen haber akışında özellikle Bolton'un kitabıyla tetiklenen Amerika'daki çeşitli skandallar arasında gündem çok yoğun şekilde devam ediyor ve burada da Halkbank davasına bakan başsavcının bir sıkıntıyla önce görevden ayrılmak istemediği, daha sonra istifa etmediği yönündeki açıklamalar, fakat daha sonra Trump'ın görevden almasıyla kendisinin istifa ettiğini kabul etmesi yönünde açıklamalar geldi. Halkbank davasına bakan bu başsavcının görevden alınması veyahut da kendi isteğiyle istifa etmesi acaba Halkbank davasına ilişkin Amerika'nın haksız tutumuna ilişkin bir çözüm olacak mı olmayacak mı beklentisini oluşturdu ve buna bağlı olarak da Halkbank ve Vakıfbank'ta tavana gelecek şekilde pozitif hareketler gördük. Tabii bu başsavcının görevden alınmasına ilişkin gündem ve Bolton'un kitabı da Amerika'da oldukça ses getirmeye devam ediyor. Yeni haftaya baktığımız zaman da ana gündem Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararı olacak. Genel piyasa beklentisinde Merkez Bankası'nın %8.25 seviyesinde olan politika faizinin %8 seviyesine indirilmesi, yani 25 baz puanlık bir faiz indirimi beklenmektedir. 25 baz puanla pas geçme arasında aslında çok büyük bir fark bulunmuyor. Fakat buradaki nüans Merkez Bankası'nın büyüme ve ekonomik aktivite özelinde kredi aktarım mekanizmasına ne kadar önem verdiğini gösterecek. Burada Merkez Bankası neden ölçülü faiz indirimlerine devam ediyor veya da devam etme potansiyeli bulunuyor? Enflasyon elini kolunu bağlıyor. Her ne kadar Merkez Bankası'nın 2020 yıl sonu enflasyon beklentisi %7.4 seviyesinde, piyasa katılımcılarından gelen Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası beklenti anketinde yüksek tek haneler ama mevcut enflasyon gerçekleşmesine baktığımız zaman da düşük çift haneler devam ediyor. Merkezin buradaki düşünce sistematiğinde düşük tek hanelere gelme, devam etme durumunda Merkez Bankası'nın da politika faizinde indirimine devam edebilir. Peki bu indirim olursa döviz kuru üzerinde herhangi bir aksiyon olabilir mi? Açıkçası 25 baz puanlık indirim Türk lirası üzerinde veyahut da döviz çiftleri üzerinde çok majör bir etkide bulunma ihtimali oldukça oldukça zayıf. Burada kilit nokta 5 yıllık ülke risk primi. CDS'imiz şu anda 472 seviyesinde bulunuyor ve Türk lirası da 6.85 seviyelerinde dengeleniyor. Her ne kadar CDS 400'lü seviyelere doğru yakınsasa bile Türk lirasındaki Değerlenme buna ayak uyduramadı ve ne zaman CDS tekrar 500'lere doğru yakınsadı, 496 yüksek seviyesini gördü, kurda da 6.85 seviyelerini karşıladı. Bu noktadan sonra 5 yıllık ülke risk primi 500 seviyesini aşar ve üzerinde kalıcılık olursa Türk lirasında da olası bir değer kaybına devreye girebilir. Ki Türk lirasının fiyatlamasına da baktığımız zaman da şu anki band 6.85-6.95 arasında devam ediyor. Yurt dışı faktörlerde dolar temasında tekrar bir güçlenme var. Bloomberg dolar endeksi yükseliyor. 6 para biriminden oluşan klasik dolar endeksi 97 seviyesinin üzerinde tekrar yüzlere doğru bir atakta bulunmak için fırsat kolluyor. Dolayısıyla dolar temasının da güçlenmesi Türk lirasının aleyhine bir durum olabilir. Fakat dolar temasını da belirtirken bu kadar yüksek haber akışları, negatif unsurlar, koronavirüsü devreye girmesine rağmen hala yüzlü seviyeler altında olduğuna dikkat ediyoruz. Varlık fiyatlarına devam ettiğimiz zaman da euro dolar paritesinde özellikle Avrupa Birliği'nin ilave virüs kaynaklı 750 milyar euro tutarındaki kurtarma paketine ilişkin anlaşmazlık hala devam ediyor. Bir ara bu paket çıktığı zaman da özellikle euro dolar paritesinde yukarı yönlü hareketler gerçekleşmişti ve 1.12.41, yani tarihsel dönemdeki %50 düzeltme seviyesinin üzerinde bir hareketlenme olmuştu ve acaba bu sefer euro dolar için <clears throat> hareket değişiyor mu denmişti. Fakat bu 750 milyar euro tutarındaki paketteki anlaşmama ihtimali arttığından dolayı euro aşağı yönlü baskılanıyor. Eğer bu paket olmazsa euro dolar paritesi için negatif, paket kabul edilecek olursa euro dolar paritesi için pozitif olabilir. Altın fiyatları Fed'in bilançosunun 7 trilyon dolar, Avrupa Merkez Bankası'nınkinin 5,5 trilyon euro tutarında olmasıyla beraber merkez bankalarının sınırsız bir matbaa gücü var ve bu matbaa gücündeki ucuz, bedava, sınırsız para da özellikle kıymetli metallerde altına doğru yönleniyor. COMEX depolarına fiziki giriş devam ediyor. Fiziki talep canlı. Borsa yatırım fonlarındaki tarihi yüksek seviyelerdeki altın tutma pozisyonu devam ediyor ve buna bağlı olarak da ons altında 1700'ün üzerindeki kalıcılık ciddi şekilde yerleşti ve yukarı fiyatlamalarda 1750 seviyesinin aşılmasıyla tekrar 1800 seviyesine doğru olası bir potansiyeli devam ettiriyor. Gümüş tarafında ise 200 günlük basit hareketli ortalama 16.90 seviyesi kritik. Eğer bunun üzerinde kalıcı olursa kısa dönemli fiyatlamalarda 18.20-18.35 seviyelerine doğru bir hareket devreye girebilir. ABD borsa endekslerinde ise S&P 500 endeksinde özellikle 200 günlük basit hareketli ortalaması 3018 seviyesinde. Bunun üzerinde kalması yukarı yönlü fiyatlama dinamiklerinde endeks için 12 aylık en iyi hedef fiyat olan 3294 seviyesine doğru orta dönemde bir yakınsama potansiyeli devreye sokabilir. Fakat bu noktada Endeksin özelindeki Apple, Tesla gibi hisse senetlerindeki olası analistlerin yukarı yönlü hedef fiyatlamalarındaki revizyonlar bu hareketin gücünü belli edecek. Geride bıraktığımız hafta Cuma günü Apple özellikle Florida ve Arizona'daki koronavirüsü kaynaklı vaka artışından dolayı bazı mağazalarını tekrar kapatacağını belirtti. Dolayısıyla Amerikan ekonomisindeki toparlanmanın ne şiddette olup olmayacağı önemli olacak. Fiyatlamalar da geride bıraktıktan sonra kısa olarak genel gündemde ise Amerika tarafında Trump'ın Çin'le ilişkileri kesme tehdidi, Trump'ın Çin'i ticaret anlaşmalarında tehdit etmesi ve bütün bunlara ilave olarak Amerika'daki sokak olaylarının özelinde Bolton'un yeni kitabı ve Bolton'un yeni kitabı oldukça sert bir domino etkisini tetikledi ve Trump'ı oldukça zor durumda bırakıyor. Kitabın yayınlanmasını engellemek için mahkemeye başvuran Trump ve yönetimi istediği cevabı alamadı ve kitap yayınlanacak. Kitabın ABD başkanlık seçimleri öncesinde yayınlanması Trump'ın zaten zor durumda olan anketlerde daha da gerilemesini tetikleyebilir. Biden bir ara 13 puan farka kadar açtı. Fakat şu anki mevcut anketlerin ortalamasına baktığımız zaman da Biden 9 puan önde. Ve Biden'ı ne medya tarafında görüyoruz veyahut da Biden'ın çok önemli açıklamalarına şahit olmuyoruz. Medyada sürekli Trump'ı görmemize rağmen anketler çok farklı sonuçları söylüyor. Tabii Kasım'daki başkanlık seçimleri öncesinde sadece anketlere dayanarak Trump Biden'ın gerisinde kalacak demek çok anlamlı olmayabilir. Çünkü bu Trump ve Trump şu anda Amerikan başkanı, durumu lehine çevirmek için elinden gelen bütün güce, imkana ve popülariteye sahip olduğundan dolayı Trump'ı çok da ikinci plana atmamak gerekiyor. Koronavirüsü tarafında global çaptaki vaka sayısı 8.8 milyon, 9 milyona yaklaşıyor. Türkiye'de binli haneler üzerinde koronavirüs vaka sayısı artıyor ama kontrol altına alındığından bahsedilebilir. Dolayısıyla virüsün artık ana gündem madde olma popülaritesi azaldı. Evet, ikinci dalgaya ilişkin bir risk var. Fakat şu anda gerek piyasa veyahut da fiyatlama dinamikleri virüse ilişkin ikinci dalgayı fiyatlamıyor.